Herkese merhabalar değerli dostlar. Yine son derece iştah açıcı bir videoyla karşınızdayım. Vegan Sokak Lezzetleri serisine bugün bir yenisini ekliyoruz ve çok ama çok sevdiğimiz bir sokak lezzeti olan Ayvalık tostu yapacağız bugün. Gerçekten benim iştahımı açan, 40 yılın başı yediğim bir şey ama yediğim zaman da çok büyük bir keyifle yediğim bir tarifi yapıyor olacağız bugün. Birkaç istisna haricinde hemen her şeyin vegan bir versiyonu yapılabilir mottosuyla çıktığımız yolda bugün de çok keyifli bir tarifin vegan versiyonuna imza atacağız inşallah. Burada görmüş olduğumuz malzemelerimiz neler var? Onları öncelikle bir tanıtayım sizlere dostlarım. Burada vegan sucuğumuz var, vegan salamımız var, vegan roast beef'imiz var. Bunu çok seviyorum özellikle. Vegan isli cheddar'ımız var, vegan Rus salatamız var, ketçapımız var. Burada domates ve turşumuz var. Burada da tam tahıllı bir ekmeğimiz var. Ayvalık tostunda gerçi genellikle beyaz ekmek kullanılır ama ben her zaman tam tahıllı ekmeği tercih ederim. Ama siz eğer isterseniz beyaz ekmek de kullanabilirsiniz. Bu arada burada ketçap, ekmek ve domates turşu haricinde görmüş olduğunuz tüm malzemeleri Limonita Club'dan satın aldım. Aşağıya link bırakacağım. Burada görmüş olduğunuz bütün malzemelere açıklamalar kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz dostlarım. Bilginiz olsun. Şimdi ilk olarak sucuğumuzu, sosisimizi ve roast beef'lerimizi ince ince dilimleyeceğim. Onlar için bir ön pişirme yapacağım. Daha sonrasında tostumuzun ekmeğinin üzerine alarak başlayacağız. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi bütün malzemelerimizi ince ince jülyen şekilde dilimledik. Şimdi bunları 1-2 dakika kadar bir tavada çevireceğim. Ön pişirme işleminden sonra ekmeğimizin üzerine alacağız. Diğer malzemelerimizi üzerine yerleştireceğiz ve tost makinesine göndereceğiz. Şimdi az bir zeytinyağı döktüğümüz tavamıza az önce doğramış olduğumuz malzemelerimizi alıyoruz. Ve 1-2 dakika kadar bu malzemelerimizi çeviriyoruz. 1-2 dakikalık pişirmenin ardından çevirerek malzemelerimiz hazır. Şimdi ekmeğimize malzemelerimizi yerleştirmeye başlayabiliriz. Şimdi bir miktar isli cheddar'ımızdan öncelikle ekmeğimize sürüyoruz. Şimdi üzerine az önce pişirdiğimiz sucuğumuzu, sosisimizi ve roast beef'imizi alıyoruz. Şimdi sırada Rus salatamız var.
Şimdi de sırada turşumuz var. Turşu olarak bu arada evimizde salatalık turşusu kalmamış. O yüzden acur turşusu kullanacağız. Ben çok severim bu arada. Lahana turşusu ve acur turşusuna bayılırım. Onu da yerleştirdikten sonra son kata da isteğe bağlı bu arada. Domates yerleştirebilirsiniz. Şöyle domateslerimizi de ilave edelim. Ve şimdi üzerine en son olarak bir kat daha cheddar süreceğiz. İsti cheddarımızdan süreceğiz ve tost makinesine gitmeye hazır hale gelecek. Evet dostlarım, nefis ayvalık tostumuz artık hazır. Şimdi tost makinesine gönderiyoruz. Evet, ayvalık tostumuz, vegan ayvalık tostumuz hazır. Gördüğünüz gibi dostlarım gerçekten harika görünüyor. Şimdi bunu bir dilimleyelim. Ortadan ikiye bölelim. Daha sonrasında nefis tostumuzun tadına bir bakalım nasıl olmuş. Evet dostlarım, bu efsane arkadaşı şöyle size daha yakından göstereyim. Şimdi tadına da bakacağız tabii ki. Evet, tostumuzun tadına şöyle bir baktım. Tek kelimeyle inanılmaz lezzetli olmuş dostlarım. Ben vegan olmadan önce de ayvalık tostu çok yerdim. İnanın bana, tüm samimiyetimle söylüyorum. Çok daha lezzetli çünkü hiçbir canlıya acı vermeden bu tostu yaptık. Gerçekten muhteşem oldu. Eğer ki bu tarz lezzetleri seviyorsanız ve bu tarz lezzetlerden vazgeçemediğiniz için vegan beslenmeye geçemiyorsanız gerçekten her şeyi yapmak mümkün. İnanılmaz lezzetli bir tarif oldu. Hepinize tavsiye ediyorum dostlarım. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Sokak lezzetleri serimizde, vegan sokak lezzetleri serimizde bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın dostlarım. Ayrıca yorumlarınızı çok merak ediyorum vegan ayvalık tostumuz hakkında. Son olarak sosyal medya üzerinden bizleri takip etmeyi de unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle diyorum. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın dostlarım. Bay bay.